Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, geçen dersimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretini anlatmıştık. Bu dersimizde ise hicretten sonraki Medine'de gerçekleşen olayları anlatacağız arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra artık Peygamber Efendimizin için Medine dönemi başlamıştır. Peygamber Efendimizin hayatını iki dönem içerisinde ele alıyoruz arkadaşlar. Bir, Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etmeden önce ilk vahiy ile başlayan ve Peygamber Efendimizin Medine'ye hicretiyle biten Mekke dönemi. İkincisi ise Peygamber Efendimizin hicretiyle başlayan ve Peygamber Efendimizin Medine'de vefat etmesiyle sona eren Medine dönemi olarak Peygamber Efendimizin hayatını iki dönemde ele alıyoruz. İşte hicretle birlikte Medine dönemi başlamıştır. Aynı zamanda arkadaşlar hicretle birlikte İslam devletinin ilk temelleri atılmaya başlandı. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmasının yanında aynı zamanda İslam devletinin de ilk başkanı olacaktır. Peki neler yapıldı hicretten sonra Medine'de? Evvela Müslümanları toplayacak bir yere ihtiyaç vardı. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem misafir olarak, Medine'de misafir olarak kaldığı Halid bin Zeyd'in evinin hemen karşısında boş bir arazi vardı. O arazinin sahibi iki tane genç yetimdi arkadaşlar ve Peygamber Efendimiz onlarla konuştu ve onlara ücretini ödeyerek o arsayı satın aldı ve hemen oraya bir mescit yapılması kararlaştırıldı. Peygamber Efendimiz de bizzat o mescidin yapımında bulunmuştur ve yapım aşamasında çalışmalara katılmıştır arkadaşlar. Bu mescidin yapımı 7 ay sürdü. Artık Müslümanlar bu mescitte toplanıyor ve ibadetlerini burada yapıyorlardı. Topluca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğinde, imametinde topluca burada namaz kılıyorlar. Ve burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onlara toplumsal, sosyal ve dinsel bir takım eğitimlerine burada muhatap oluyorlardı. Aynı zamanda arkadaşlar ilk mescit yapıldıktan sonra Müslümanları mescide toplamak için nasıl Müslümanları mescide toplanacağı noktasında bir takım istişarelerde bulunuldu ve bunun neticesinde insan sesiyle namaz vakitleri geldiğinde insan sesiyle Müslümanların mescide toplanmasına karar verildi arkadaşlar. Peki insan sesi nasıl olacaktı arkadaşlar? Bunu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İki sahabenin görmüş olduğu rüyayla kararlaştırdı ve o görmüş oldukları rüyalardaki sözler neticesinde ezan sözleri Bilal-i Habeşi'ye ezberletildi. Böylelikle Bilal-i Habeşi o mescitte ilk ezanı okuyan müezzin olma şerefine nail oldu arkadaşlar. Sadece mescit tabii Müslümanların toplanıp da orada namaz kılma yeri olarak da kullanılmadı arkadaşlar. Müslümanlar her namaz vakitlerinde mutlaka mescide gelip namaz kılıyorlardı. Aynı zamanda demin de söyledik, Peygamber Efendimiz bu mescitte Müslümanlara sohbetlerde bulundu. Onlara eğitti. Dini konularda, toplumsal konularda, sosyal konularda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları mescitte eğitti arkadaşlar. Bunun yanında mescit aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiştik ya devlet başkanıydı. Aynı zamanda burası İslam devleti adına önemli kararların alındığı bir meclis haline geldi. Mescit aynı zamanda bir meclis olarak kullanıldı ve İslam devleti adına alınan kararlar burada uygulamaya konuldu arkadaşlar. Bunun yanında mescit Medine dışından gelen bir takım kabile temsilcileri ve dış ülke temsilcilerinin kabul edildiği bir yer haline geldi. Peygamberimiz dışarıdan gelen elçileri burada kabul ediyor ve onlarla burada görüşüyordu. Aynı zamanda bu mescit ileride de konumuz gelecek bir eğitim yeri olarak kullanıldı. Ve arkadaşlar bu mescit başka bir özelliği de mescidin içerisinde ufak bir sağlık çadırı kuruldu. Bu sağlık çadırında savaşta yaralananlar veya hastalananlar burada tedavi edildiler. O halde demek ki mescidin birçok fonksiyonu vardı arkadaşlar. Ve bu mescit sadece namaz kılınmak için kullanılmıyordu. Birçok alanda kullanılıyordu. Nihayetinde de en sonunda da şunu söyleyelim arkadaşlar. Aynı zamanda mescitte devletin ekonomik olarak idaresi de bu mescitte sağlanıyordu. Ve yine mescidin içerisinde kurulan ufak bir bölümde bu bölüme Beytülmal deniyordu ve İslam devletinin ekonomik işleri buradan yürütülüyordu arkadaşlar. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem toplumsal barışı sağlama adına da Medine'de bir takım çalışmalarda bulundu. Neydi o çalışmalar? Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Mekke'den bir sürü Müslüman geldi Medine'ye. Bunlar nerede kalacaklar, nerede yaşayacaklar, nasıl kendi ihtiyaçlarını görecekler, nasıl para kazanacaklar?
Bunların ayarlamasının yapılması gerekiyordu. Ve belki de dünya tarihinde görülmemiş bir dayanışma ve yardımlaşma örneği sergilendi arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her bir Medineli ile, yani her bir ensarla her bir Mekkeli, yani muhaciri kardeş ilan etti. Böylelikle Medineli ensar kardeşi muhacire her noktada yardımcı oldu. Evini paylaştı, yiyeceğini paylaştı, giyeceğini paylaştı, işini paylaştı arkadaşlar. İşte böyle tarihte görülmemiş bir kardeşlik olayı gerçekleşmiş oldu Medine'de ve bu önemliydi aslında arkadaşlar. Çünkü Allah ayetinde buyuruyor ki müminler kardeştir. O halde güzel, sağlıklı, iyi bir toplumun oluşması için önce insanların o toplumda kardeşçe yaşaması gerekiyordu. O nedenle bu atılan adım gayet önemli bir adımdı arkadaşlar. Sonra Medine'de iki tane büyük kabile vardır. Evs ve Hazreç kabileleri. Evs ve Hazreç kabileleri yıllardır birbirine düşmanlık sergileyen Medine'de iki büyük kabiledir. Aralarında yıllardır bitmeyen kan davası vardır. Ve Peygamber Efendimiz bu iki büyük kabilenin temsilcilerini bir araya topladı ve onların barışmasını sağladı. Böylelikle iki büyük kabile, Medine'nin iki önemli kabilesi arasında barış sağlanınca Medine'deki toplumsal huzur iyice yükseldi arkadaşlar. İyice barış ortamı sağlanmış oldu. Bir de arkadaşlar Medine'de sadece Müslümanlar yoktu. Müslümanların sayısı önemli sayıda çoktu ama Medine'de aynı zamanda başka din mensupları da vardı. Hristiyanlar vardı, Sabiler vardı, Mecusiler vardı ama daha çok Yahudiler vardı arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlarla da bir görüşme yaptı. Özellikle Yahudilerle bir anlaşma yapacaktır. Onlara şöyle diyecektir. Bakın, bizim sizin inancınıza hiçbir derdimiz yok. Sizden de istediğimiz sizin bizim inancımızda bir derdiniz olmasın. Biz Medine içerisinde, huzur içerisinde yaşayalım. Eğer Medine dışından bize saldırı olursa siz bize arka çıkın, siz bizi savunun. Eğer size bir saldırı olursa biz Müslümanlar olarak size destek sağlayacağız, sizi savunacağız. Böylelikle Medine'nin huzurunu sağlayalım dedi. Tabi diğer din mensupları da bunları kabul ettiler arkadaşlar ve böylelikle Müslümanlarla Yahudiler arasında bir sözleşme imzalandı. Buna İslam tarihinde Medine Sözleşmesi veya Medine Vesikası denir. Bu da toplumsal barışı sağlama açısından önemliydi.
Bu anlaşmaya göre arkadaşlar kimse kimsenin inancına karışmayacaktı, kimse kimseye zulmetmeyecekti, kimse kimseye baskı kurmayacaktı ve Medine dışından bir düşman Müslümanlara saldırırsa Yahudiler onların yanında, yani Müslümanların yanında yer alacaktı. Eğer Medine dışından düşman Yahudilere saldırırsa Müslümanlar Yahudileri destekleyeceklerdi. Bu şekilde güzel bir anlaşmaydı. Arkadaşlar bir de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de yapmış olduğu en önemli işlerden biri Müslümanları eğitmekti. Eğitim öğretim faaliyetlerine Peygamber Efendimiz çok önem veriyordu. Okuma yazma bilmeyenlerin okuma yazma öğrenmeleri noktasında Peygamber Efendimiz buna çok önem veriyordu. Aynı zamanda arkadaşlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidi yaptırırken tabi Medine'de yapılan bu mescide Mescidi Nebevi deniyor. Mescidi Nebevi'yi yaptırdığında Mescidi Nebevi'nin yanında kendisinin de kalacağı oda yaptırmıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescit tamamlandıktan sonra o odaya geçecek. Halid misafir olarak kalmış olduğu Halid bin Zeyd'in evinden ayrılıp o odaya geçecek ve böylelikle mescidin yanındaki odası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evi olacak. Aynı zamanda eğitim öğretim faaliyetleri açısından, önemi açısından Peygamber Efendimizin ne kadar önem verdiğini gösterir bu faaliyetlere. Mescid-i Nebevi'nin bir kısmına da bir takım sınıflar yaptıracak ve bu sınıflarda kimsesiz olan gençler veya kimseler veya Medine dışından gelip de kalacak yeri olmayan kişiler burada kalacaklar ve aynı zamanda burada eğitim alacaklardı. İşte Mescid-i Nebevi'de eğitim için yaptırılan bu odacıklara suffe deniyor arkadaşlar. Suffe, unutmayalım. Eğitim için Mescid-i Nebi'nin bir köşesinde yaptırılan odacıklara suffe deniyor. Bu suffede Müslümanlar İslami bir takım eğitimler alacaklar, dini eğitimler, toplumsal eğitimler alacaklar ve böylelikle kendilerini ilim yönünden geliştireceklerdir. İlmi yönden geliştireceklerdir. Ve oradan çok sayıda alim yetişecektir arkadaşlar. Orada o suffelerden çok sayıda alimler yetişecektir. İşte suffelerde yetişmiş olan, eğitim alıp da yetişmiş olan kişilere ashab-ı suffe denir. Suffelerde eğitim alıp da yetişmiş olan kimselere ashab-ı suffe denir. Peygamber Efendimizin bu suffeleri yaptırması Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eğitime vermiş olduğu değeri, önemi gösteriyor arkadaşlar.
Aynı zamanda <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela yabancı dil konusunda da sahabeye yabancı dil öğrenmeleri konusunda tavsiyelerde bulunmuş. Özellikle Medine dışından farklı ülkelerden gelen elçiler onlara o ülkelerin diliyle yazılmış mektuplar getiriyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de bunları tercüme ettirme ihtiyacı duyuluyordu. Bu nedenle Peygamber Efendimiz sahabelere yabancı dil öğrenmelerinde teşvik etmiş. Hatta bir keresinde Zeyd bin Sabit isimli bir sahabeye sen Süryanice biliyor musun diye sormuş. O da bilmediğini ifade edince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Süryanice öğrenmesini tavsiye etmiş arkadaşlar. Peygamber Efendimiz demek ki eğitim öğretim faaliyetleri neticesi noktasında, eğitim öğretim faaliyetleri noktasında bir, Mescid-i Nebevi'de Suffet denilen eğitim sınıfları yaptırmış. Burada insanların eğitilmesini sağlamış. İki, okuma yazma bilmeyenlerin eğitimi noktasında tavsiyelerde bulunmuş. Üç, yabancı dil öğrenilmesi konusunda tavsiyelerde bulunmuş. Aynı zamanda mescidin içerisinde kendi de gelen vahiyleri ve İslam'ın kurallarını insanlara ne yapmış? Anlatmış arkadaşlar. Demek ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldikten sonra bu çalışmaları hızlıca yapmıştır. Böylelikle Medine toplumunun hem huzurunu, barışını sağlamış, Medine'de bir kardeşlik ortamını sağlamış, aynı zamanda Müslümanların eğitimi için çaba sarf etmiş ve bir de Müslümanların toplanıp ibadet edebileceği ve aynı zamanda meclis olarak kullanılan ve değişik faaliyetler içinde eğitim faaliyetleri, tedavi faaliyetleri, elçileri kabul yeri olarak da kullanılan Mescid-i Nebevi'yi inşa ettirmiştir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Dua ile. Selamun Aleyküm.